Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2026 ilk 2026 videomla karşınızdayım. İlk eFootball 2026 videom olacak. Arkadaşlar, uzun bir ara yine video çekmedim. Umarım bundan sonra yine devam edeceğim. Bugün sadece orta kafa bir dizilişim var. Böyle Diogo Dalot'la Cuadrado ki arkadaşlar orta uzmanı kanatlardan ya bindirecekler ya bunlar orta açacağız. Şurada da 3 tane canavar var. Bu kadroyla maçlar yaptım, etkili ama yersek de yiyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen maçımıza başlayalım. Rakibimizi bulduk arkadaşlar. Şöyle rakibimizin kadrosuna bakalım. 3140 kolektif güçlü olan bir rakip. Kalesinde 104 Casillas var. Böyle bir de iki tane bombacısı var, hem bombacı. Gareth Bale'in de bombacısı tane var. Maçımıza geçelim. Maçımıza başladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle Rijkaard, Koller kaptırdık şöyle Van Dijk. Şöyle Diogo Dalot. Dalot da verdi şimdi. Şöyle Cuadrado geçmedi. Tekrardan Dalot. Şöyle Ben White. Jan Koller. Attık şimdi Ronaldo. Orta kafadan daha çok pasla gol atabileceğimiz gibi geliyor ama bu da ne yapıyor Casillas'la? Değil, Tony Adams. Şöyle alabilir miyiz? Aldık. Enes'iyle de şöyle kanat oynayalım. Böyle paslaştığımız zaman da böyle verkaç yaparak forvetlerle de gol atabiliyoruz arkadaşlar. Diz işte. Şöyle yan Koller. Koller. Koller'den bıraktı En-Nesyri'ye. En-Nesyri. Hadi be. Çok bastım arkadaşlar. Yoksa atardık yani. Ama yine iyi geldi. En azından bir pozisyonumuz var. Yine İlker Casillas. İndirmemiz lazım topu. Tony Adams. Tony Adams. Szoboszlai. Szoboszlai. Hadi be, kaymamız lazımdı. Alır mıyız oradan topu? Çok güzel Van Dijk. Costacurta. Jan Koller. Koş Koller. Koller koş. Şöyle hemen pas alanına gidelim. Ortadan topu kapabilir miyiz? Szoboszlai. Gareth Bale. Gareth Bale. Bıraktı. Hadi be. Donnarumma orada alsaydı belki tutabilirdi ama Michael Owen'la golünü attı. Gol sevinci de yapıyor. İnşallah maçın sonunda maçı kazanıp rakibe haddini bildireceğiz. Öyle attık şimdi.
Bir saniye, maça bir odaklanmam lazım. Rijkaard. Hadi be. Aldık Dalot. Dalot bir pas verebilse. Kaptık. Şimdi. Hadi be. Kanatları oynamamız lazım aslında arkadaşlar da. Şöyle Szoboszlai, Szoboszlai. Gareth Bale hem kaleci kurtardı hem direkt. Şimdi Costacurta. Hadi be. Vurdurmayalım. Almalıyız topu. Tamamen Koller. Van Dijk. Topu bir türlü bağlamadık. Costacurta, Costacurta. Arnold o da ataştı korner. 26'da arkadaşlar o kadar kornerler bazıları çözen var ama korner bildiğiniz gibi zaten kornerler ve frikler zorlaştı yani, bir de zorlaştığı gibi kaleci de oynatabiliyor zaten. Bazıları belki hata yapıp gol yiyor ama bazıları da kaleci açıp kurtarıyor yani. Şöyle Koller. Kollerden attık şimdi Cuadrado. Cuadrado sağ kanatta forvete geçmiş. Costacurta ve ilk yarı 1-0 bitiyor. Hemen ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıya başlıyoruz. Şimdi Jan Koller, En-Nesyri, Ronaldo. Derken kaptırdık. Ronaldo geri aldı. Şimdi Ronaldo bıraktı. Şimdi kanada bıraktık. Şimdi Iker Casillas. Şut bile çekemedik. Herhalde şutumuz yok. Ha, şutumuz var da. En-Nesyri'nin o pozisyonu. Diyecektim hani şutumuz yok. Pozisyona giremedik falan. Girdik de o kadar giremedik. Şimdi almalı sonundan Rijkaard geri vermek istedi. Şöyle Tony Adams. Attı Koller. Koller. Michael Owen. Michael Owen. Çok güzel müdahale Tony Adams. Çok güzel müdahale. İkinci müdahale Tony Adams. Mükemmelsin Tony Adams. Dalot. Bıraktı şimdi Cuadrado. Cuadrado. Şöyle bir Ronaldo görmüyoruz. Ronaldo. Bir de bir Kanada'da ilerleyemedik. Ortada açmadık. Güzelce. Park Ji-sung. Açtı. Gareth Bale vuramadı. Arnold'un önüne sek top. Trent Alexander-Arnold. Attı şimdi pasını. Oraya vermek istemem ama çok güzel pozisyon. Kayamadılar. Ronaldo! Bitirdi Ronaldo. Arkadan da kayamadılar. Durumu 1-1 yapıyor Cristiano Ronaldo. Dakika kaç? Dakikada 65. İkinci gol de atarız. Çok güzel.
Rijkaard, Frank Rijkaard. Rijkaard. İndirecek şimdi. İndirdi. Ver pasımızı. Bir daha verdik. Bir daha verdik. Bir daha verdik. Yukarı atabilir miyiz? Tutamadık. Costacurta indir. Rijkaard. En-Nesyri. Ronaldo. Tut topu. Çıkar ayağından. Şöyle oynadık. Ronaldo. Ronaldo'dan Dalot derken Ronaldo nasıl geçti? Ronaldo. Ronaldo vuramadı be. İlker Casillas'ı bir kere daha alacaktı. Tony Adams. Gareth Bale'dan al topu. Tony Adams. Tony Adams. Dominik Szoboszlai. Mükemmel bir havalan pas. Tony Adams. Bu maça net adamı Tony Adams. Hem adam hem de adam. Çok güzel espriydi. Şimdi şöyle attık. Oradan o pas geçer mi bilmiyorum ama bir hata oldu. Hata yaptı rakibimiz. Şimdi dakika 82. Maçı lütfen yenelim. İndirin. Top ne olur bize kalsın. Hayır hayır. Çok kötü bir kontratak yedik. Cuadrado. Attık bakalım Dalot. Dalot'tan Cuadrado. Hadi be Dalot. Cuadrado topu tutsaydı belki gol atabilirdik. Şöyle Ronaldo Dalot'la gidiyorum. Bastoni. Bastoni. İndir Costacurta. Costacurta topu kapalım. O top bile bize kalmadı. Dominik Szoboszlai artı bir verdi. Neler oluyor? Şut bir şey çektiler. Ben White. Maçta bir de bitti normalde bir de korner verdi ya. Burada inşallah gol yemeyiz. Zaten korner düzgün açılmıyor zaten. Sağ ayaklı bir oyuncu kullanacak herhalde. Evet. Kim o? Dominik Szoboszlai. Geliyor şimdi Szoboszlai. Kullandı ortaya. Gareth Bale. Uzaklaştırdık ve 1-1 bitiyor. Orta kafa dizilişiyle oynadık ama 1-1 bitti. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.